Miran ne yapıyorsun?
Ona bakıyorum.
Gel. Nereye götüreceğiz onları? Yeşil uzaylılar ama.
Hayır.
Binaya koyalım mı?
Kayalım.
Hadi o zaman. Hadi yürü.
Ben
Nereye?
korkuyorum.
Nereye koyacağız?
Oraya
Nerede? Nerede? Hayır, orası çok yakın. Biraz uzağa koy. Kaçalım o zaman.
Kaç. Baksana.
Nereye? Gel gel gel. Gel oraya değil gel. Nereye saklanacaksın?
Sen oraya, ben oraya bakacağım, ben oraya.
Olmaz. Hadi gel bakalım yeşil uzaylılar almış mı?
Ay ay.
Elimi tut.
Korkuyorum.
Hadi korkma. Ben yanındayım. Hiç korkmana gerek yok. Bakalım. Hadi gel. Sessiz olalım tamam mı? Senin yüzüne ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Ha? Çok korkuyorum.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Yapalım.
Oyun oynayalım mı? Neye bakıyorsun? Miran, sen şimdi onu gizlice gel al. Kaç kaç. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yapacağız.
Bir tane alıp fırlatacağız. Evet. Hayır oraya değil tabii ki. Gel yanıma.
Evet.
Şuraya doğru. Korkuyoruz biz oradan. Ha, yeter yeter.